Hepinize yeniden merhaba. Bugün oyun öncesi durun, ben kapıyı kapatıp geliyorum. Aa, neyse. Hoş ya, 2 dakika gittim. Şimdi kulaklığımı takıyorum. Şaka şaka. Kulaklığımı takıyorum. Şaka yapmıyorum. Bilgisayardan oynayalım. Zaten bilgisayara geçeceğim birazdan. Şimdi ben bunu kapatayım. Direkt bilgisayara geçeyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu oyunu yine ilk defa oynuyoruz. Sizinle videosunu çekiyorum böyle. Bir evimiz var. Biz bunu yayıncı evine çevireceğiz. Galiba elim kaşındı. Biz bunu yayıncı evine çevireceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir yayıncı evi olacak. Çikolata gözüme kaçtı. Şimdi dizayn edeceğiz. İlk odamdan başlayalım. Benim kullanacağım şey, ben bunu diğer tarafa koymam lazım. Mecburum. Şu alta birazcık daha. Ama böyle de olmuyor ki. Sizin yine buraya geçmeniz lazım. Böyle şey yaparken bunu değiştiririm. Ha, oldu. Şimdi buradan bilgisayarlara giriyoruz. İlk şuradan geçtik. Bir tane monitör alıyoruz bak. İlk bu monitörü şuraya koyuyoruz. Ondan sonra şu monitörü alıyoruz. Bak oyuncu odası böyle dizayn edilir. Korkmayın. Diğer monitörü şuraya koyuyoruz. Heh. Koyduktan sonra arkadaşlar monitörleri için lazım olacak şey kasa abi. 5000 TL'lik kasamızda koyuyoruz. Benim 20.000 TL'm var. Siz oyunu başlayınca 7500 TL'niz oluyor hala.
Şu an hepsini bitirmeyeceğim evin. Sizinle beraber gerisi gelecek. Çünkü şimdi bitirirsem gerisi kalmaz. Şimdi burada ve mutfağı bitireyim. Sonra oturma odası şey yapabiliriz. Beraber. PlayStation 5 koydum ben. Siz başkasını da koyabilirsiniz. PlayStation 4, PlayStation 3 de var. Xbox falan var. Onlar birazcık fazla pahalı. Değil ya, değil, şaka yaptım. Bu arada param biterse ne yapacağımı siz görürsünüz zaten. Dolandırıcılık yapıyorum. <laughs> Şimdi benim oyun odam çok böyle güzel olacak. Led ışıkta olsaydı ben burayı farikulade yapardım. Koysana daha düzgün artık. Heh, şimdi koltuk lazım bize. Şu tarafa çekiyoruz. Koltuğa giriyoruz. Hepsi bize bir şey attı ama neyse. Görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal. Arkadaşlar, ben size döneceğim geri. Devam edelim arkadaşlar 4. dakikadan. Şimdi şuraya girelim. Heh, tamamdır. Koyalım buraya. Şimdi mutfağı da yapınca zaten bir daha oynamayacağız. Zaten bir dahaki video yine bundan gelebilir. Bir de PUBG gelebilir. Şimdi buraya bir tane kapı lazım abi. Oyunda mikrofon yok. Yoksa mikrofon eklerdim. Şimdi bir tane buradan değil kapılar. Şuraya giriyoruz ama sonra şuraya basıyorsunuz. Burada bir sürü kapı var. Ben abartmayacağım. Oyuncu odası olduğu için şunu alacağım. Bütün kapıları abartmayayım işte aynısı. Gir. Bu sizinle daha güzel yapacağım. Arkadaşlar, bence şimdi daha şeylerle ilgilenmeyelim arkadaşlar diyeceğim ama 10 dakika 15 dakika olsun dediğim için param kesin şimdi bir de ben niye şöyle yapıyorum ha? Girdim. Mutfağı dizayn ediyorum. Şimdi benim mutfağım şöyle olması lazım abi. Bu arada siz benim dizaynlardan kopya çekip yani büyükler de beni izliyorsa 18 yaş falan kendi evini böyle benimden kopya çekerek yapabilir. Ama çok bütçe olmasına gerek yok yani istediğinize. Ben burada 23.000 TL harcayarak yapıyorum bu evi. 23-24 bin TL harcayarak yapıyorum bu evi ben.
Ben zaten eskiden şeyini düşündüğüm için bu evin şu an direkt yani böyle direkt yapıyor olabilirim arkadaşlar. Size de öyle geliyor olabilir. Normalde ben bunları bir saat yapmak için şey yaptım. Prova yaptım. Bunları yapabilmek için. Al. Fakir olduk bu buzdolabı yüzünden. Ben bunu nereye koyayım lan? Git geriye. Döneceksin. Al. Döndükten sonra buraya koyuyoruz seni. Ve uğurluyoruz. Geldim arkadaşlar. Abi biraz oldum da. Sonra şuradan tuvalete giriyoruz, yani banyoya. Musluklara giriyoruz. Buradan bir tane musluk seçiyoruz. O size bağlı bir şey ama. Bak güzel bir musluk seçin bence. Ben şöyle bir musluk seçeceğim. Bu arada buradaki musluklar pahalı yani. Bir tane iki tane alabilirsiniz. Dört tane falan musluklar da satılıyor. Açılıyor ama oyundaki detayı sevdim. Cam. Neyse şimdi buralara bir tane de şuraya yatak koymak istiyor. Şaka şaka. Oyunu geri dizayn edeceğiz. Şimdi bu kadar olsun. Arkadaşlar çok yoruldum. Gidip zıbaracağım direkt. Saat daha erken uyumayacağım. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.